Evet arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün sizinle GTA 5 Polis moduna devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere Türk polis aracı, Türk polis üniformasıyla bugün devrimizi atıyoruz. Hadi başlayalım. Bugün bakalım anonsumuz gelecek mi? Anonsumuz, her şeyimiz açık. Şeyimizi yakalım. Susturalım şunu. Anons gelse de devam etsek ya. Devrimizi atalım biz. Biz durduralım. Bir yerden anons sesi geliyor ama biz de balık değil, biz devrimizi atıyoruz. Buraya döneceğiz. Dönelim. Hello. Hiç anons da gelmiyor ya. Bir anonsumuzu beraber seçelim mi? Aa, hadi gidelim.
812 merkez bağlı ekipler. 812 merkez bağlı ekipler. Yakın bir 11351 in Strawberry.
Aslında üst köprünün üstünde. Hadi gidelim. Belli zaten köprü üstü. Şuradan gidelim. İstasyondan girdik ama yapacak bir şey yok. Hop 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 hop. Yanalım. Yakalım sirenimizi. Yoksa bir dakika. Ha, atta mı? Yok, atta değil. Aslanım sen ne yapıyorsun burada, maskeyi takmışsın? Orada. Dur bakayım sen. Dur bakalım. Dur bakayım. Dur aslan parçası. Daha gidiyorsun. Yat yere. Sen hiç uğraşamam. Evet. Suçlumuzu yakaladık. Evet. Pet menüyü açalım. Karakol aracımızı isteyelim.
6872 merkez anlaşıldı. In Strawberry.
Ekip aracı gelsin.
Gerek yok orada. Dur. Geldi. Siz alırsınız, ben gidiyorum. Hadi gidelim. Aha. Yok ya. Gerek yok. Gitti zaten. Bir anons da gelmiyor ya. Allah Allah. Arabaya bir şey oldu mu? Çizik. Hiç anons da gelmiyor ya.
A 503 in Little Seoul.
En sevdiğim kovalamaca. Ama adam kaçacak şimdi. Ben gidene kadar. Ama ekip ekip. Helikopter desteği.
Helicopter backup required in downtown.
Hiç olmazsa onu kaybetmesin. Onun peşinde olsun da kaybolmasın. Nereye kaçtın lan zalim? Al işte. Helikopter gidene kadar adam kayboldu bile. Şurada kayboldu. Büyük ihtimal aynı yerdedir de. Buradan girdi. Büyük ihtimal burada bir yerde o. Şu aşağıda. Aşağıda kayboldu. Buralarda bir yerlerde o. Ya da kaçmış da olabilir. Hayır. Hay Allah'ım ya. Arabayı dağıttık vallahi. Evet, kaybetti zaten. Helikopter gelene kadar. Helikopter da arıyorlar da. Vallahi yakaladı. Geldim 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 geldim, yakaladı.
Ha buraya çıkacak o. Tamam, ben onu kıstıracağım şimdi. Ekip kovalamaca. Yakala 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 geliyor.
4812 merkez bağlı ekipler. 4812 merkez bağlı ekipler. Yakın bir efendim.
Evet.
In Temple Bluff.
Peşleyin onu, peşleyin peşle. Helikopter peşinde zaten. Bakın helikopter uçuyor orada. Ben varana kadar adam gitti bile aslında satayım ya. Gel buraya.
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Ben onu kıstıracağım şimdi orada. Ana yola gitmesin. Yukarı mı çıktı o? Yukarı çıktı galiba. Ben de şuradan çıkayım, onun karşısındayım. Hayır. Hadi haydi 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 ekipler. Bir sürü adam getirelim. Peslesinler hepsi. Yakalarlar.
812 merkez bağlı ekipler. 4812 merkez bağlı ekipler. Yakın bir efendim.
Adamı durdurdular orada.
In Rockford Hills.
Dispatch, suspect located, moving to engage.
Bugün ekipleri çağırdım valla. La
Suspect has crashed! Suspect on foot.
yakaladılar da. Hı? Aa. Adamı yakalamışlar vallahi, helal olsun. Vallahi helal olsun. Sen bay bay. Ekipler alsın mı seni?
68 72 merkez anlaşıldı.
Al şunları.
In Alta.
Aa, anonsu geldi. Anonsa gidelim. Çekil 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 çekil. Siz takalım burada. Ben anonsa gidiyorum. Bas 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 kotuç. Yok, gerek yok. Polis. Hiç çıkmıyor. Yani şeyimi. Evet.
68 72 merkez anlaşıldı. Telefonda göndereceğim arkadaşım servisi aldı.
A possible 480 in Pillbox Hill.
Kotuç.
Units respond code 3.
Ne oldu ki? Kaza mı oldu ya? Kaza olmuş.
Aa, adam öldü şu ha. Nasıl oldu o? Oo. Geçmiş olsun beyler. Bir şeyiniz var mı? Adam, şu adama üzüldüm ben. Nasıl düştü? Şimdi tamam, sen öyle bir yat. Geleceğim ben sana şimdi. Tamam. Kimliği ver bakayım.
Kifflom. Thanks.
Aa, yanlış, pardon.
Thanks.
GPT sorgula. Arama mevcut. Sen arama mevcut. Gel buraya. Hastasın ama kusura bakma. Seni arama mevcut. Seni uğurluyoruz. Üç evetle.
68 72 merkez anlaşıldı.
In Pillbox Hill.
Şunun içinde ambulans isteyelim. Valla ambulans da geldi ha.
68 72 merkez anlaşıldı.
In Pillbox Hill.
Hadi haydi sağlık ekipleri.
Let's move. Con prisas.
Koşun şunu götürün. Şu araçları çekelim.
Eat a dick. Oh, can't be. This is fucked.
Trafiği durdur.
Fucking asshole.
Çekici iste. Küçük.
Wow, <laughs> this is a tough one.
Sana da bir tane çekici.
68 72 merkez anlaşıldı.
In Pillbox Hill.
Buna da çekici.
This state has gone nuts.
Trafiği durduralım.
Ha, çekici mi geldi la? Valla çekici ta buradan çekti ha, helal olsun.
Appreciate it.
O da onu aldı. Tamam. Hadi götürün. Lan yavaşla. Sakatlar. Manyak mısınız ya? Bak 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 bak. Bak. Bak kafa yedi. Manyak mısın sen kızım ya? Salak. Tövbe ya Rabbim ya. Trafiği doldurduk. Gidin bakalım da açalım trafiği.
I really, really need a vacation.
Tamamdır. Tamam. Tamam. Trafiği serbest bırakalım. Şöyle duran arabayı da dağıttık ama yapacak bir şey yok. Yok, burası olmaz. Burası hayatta olmaz. Evet arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyorsunuz.